Bugün 4 Ocak 2025 Cumartesi ÖZDERE Pazarı. Pazarımız artık çok boş çünkü yaz bitti, insanlar çekildi. Ne kadar? 10 lira tanesi. Havuç ne kadar? 40. Teşekkür ederim. Turp kilosu 40 lira. Havuç kilosu 40 lira. Turp kilosu 40 lira. Ispanak kilosu 50 lira. Kereviz kilosu 50 lira. Pırasa kilosu 50 lira. Domates kilosu 35 lira. Aşırı güzel. Ne kadar?
70 lira.
70 lira kilosu. Kahvaltılık çeri 60 lira. Biber ne kadar?
Biber 140 lira.
140 lira. Teşekkür ederim. Tar 130 lira. Portakal 20 lira.
Elma, ayva düştü, ayvalar ekmek.
Elma 30 lira. Kilosu düşmüş.
Tatlı ayva, sulu ayva.
Ayva 30 lira. Bunların güzelliği. Kilosu 35 lira. Arap saçı ne kadar? 70 lira. Teşekkür ederim. Domates 30 lira. 50 lira. 70 lira. 35 lira. Tavuk 60 lira. Kabak 50 lira. Patlıcan 90 lira. Kıl tatlı biber kilosu 100 lira. Köy biberi 80 lira. Biber 70 lira. Biber 90 lira. Dolmalık biber 60 lira. Biber ne kadar?
Karnabaharlar ne kadar?
60 lira lahana da herhalde. 60. Öyle mi? 60-50. Teşekkürler. Brokoli kilosu 40 lira. Havuç kilosu 30 lira. Ceviz 50 lira. Pırasa 40 lira. Karnabahar 60 lira. Cennet hurması 50 lira, 40 lira. Ayva kilosu 50 kilosu 25 lira. Ayva kilosu 30. Portakal kilosu 30 lira. Portakal kilosu 15 lira. Köy soğanı kilosu 15 lira. Patates kilo 10 lira. Elma kilosu 60 lira. Ayva kilosu 50 lira. Kilosu 60 lira. Portakal kilosu 30 lira. Kilosu 55 lira. Avokado ne kadar?
3 tanesi 100 lira.
3 tanesi 100 lira. Kivi kilosu 80 lira. Ne kadar? 300. Teşekkürler. Yeşillikler tane 10 lira. Ne hurması bal gibi 70 lira. Yerli kivi 80 lira. Kumkuat ne kadar? Kumkuat 50 lira kilosu. Teşekkür ederim. Fiyatları.
Çilekler ne kadar? 250. Kivi 100 lira. Muz 55 lira. Bostan ne kadar?
200 abla aynen. Geçen seneki fiyat.
200 lira.
Geçen seneki.
Evet.
Çek abla çek.
Çok teşekkürler.
Parasını almıyoruz.
Ne kadar ki demeti?
100 lira demetler.
100 lira demetler.
Al bir demet vallahi şefte yapmadım.
Yani fiyatları.
Buyur abla, kestaneler süper, Aydın'dan geliyor. Paşa Yaylası.
Ya avokado fiyatları.
Kendine göre bir çekirdeği vardır mutlaka.
Bu forteler biraz daha etli oluyor.
Tabii çekirdeği bunların küçük olur.
Bu büyük olanlar, evet.
Bunların çekirdeği en küçük çekirdek bunda var.
Koli 50 lira mı kilosu? 50 lira kilosu. Kabak ne kadar? Ispanak 30 lira.
Ispanak 30.
Yeşillikler 10 lira tane.
10 lira tane.
Teşekkürler. Azı demeti 15 lira. Kereviz 40 lira. Pancar 25 lira. Arap saçı ne kadar? 50 lira. Teşekkür ederim. Arap saçı kilo 50 lira. Hicaz mayhoş nar 50 lira. Ödemiş boza kestane 120 lira. Ceviz 120, ceviz 200 lira.